Sizin Medya nokta com İlkeli, tarafsız, objektif haber.
Edeceğiz, edeceğiz. Sağ olun, ayağınıza sağlık. Bu hastaneler bitince Mardin'in sağlık problemi bitmiş olacak. Şu an Midyat'tayız. Midyatları da öyle kandırmak falan mümkün değil. Bu hastanemizin durumu nedir? Midyat benim çok ya çok muhabbetim, muhabbetim olan bir yer. Onlara mahcup olmayı hiç istemiyorum. Ne dedik? Hastane için işte başkanımla sözleştik.
Bak bir hafta sayın e, vekilim söz aldı. Bir hafta, ben de bir hafta bir şey değil. Bir şey olmaz. Yani böyle dönecek abi. Bir
Vallahi takipçisi olacak. Okulların sistemi değişti. dört artı dört artı dört sistemine göre. Burada bir okul yapılacak artık. Belki adı Anadolu Öğretmen olmayabilir. Yeni eğitim.
Bu kentsel proje, değişim projesinde Mardin'e verilen değerin Midyat'a da verilmesini istiyoruz. En önemli şey budur bizim için.
Bizim geçen gün
İkincisi en önemli şey abi, bu hastanenin en üçüncü şey çevre yollarının şehir geçişlerindeki hep bütün yolların beton asfalt yapılması abi. Şimdi hepsi dertme çarpma yolları. Adam Allah'ın dağını beton asfalt yapıyor.
Bu yeni açılacak çevre yolları
Merkez, merkez ve ilçelerindeki abi çevre yollarına beton asfalt yapılması.
Emin Bey'in
En önemli şeylerimiz bunlar abi. Çünkü bizim kalitemizi artıran, dışarıdan gelen insanlarımızın Midyat'a, Mardin'e, Kızıltepe'ye, Savo'da bakış açısını değiştirecek nedir?
Aleykümselam.
Çevre düzenlemeleridir. En önemli üç tane etkenimiz var. Bunları yaparsak gerçek anlamda bu Mardin'in hak ettiği kültürel bir şehre konumuna oturtmaya çalışacağız.
Midyat yirmi sekiz bin oyun üzerinde ve yüzde elli iki oranında yüzde elli yedi, yüzde, evet, yüzde elli yedi oranında AK Parti'ye birinci sıradaki ilçemiz olarak destek verdi. Sizlere minnettarız. Daha sık gelmek istiyorduk ama başkanlarım, hem belediye başkanım hem ilçe başkanım biliyorlar. Ankara'da inanın bizi bir memur gibi çalıştırıyor Sayın Başbakan grubumuz. Bazen gece üçte, dörtte, beşte eve gittiğimiz oluyor. Ben iki tane komisyondayım. İnsan Hakları Komisyonu'yla Çevre Komisyonu'ndayım. Hepimizin görevi bu memlekette sizlere hizmet etmektir. Vekalet zor bir görev. İnsanın kendi sorumluluğu kendine yetiyor. Bir şehrin, bir ilin sorumluluğunu da yükleniyorsunuz. Onurlu, şerefli bir iş. Ama bu zorlukları da hizmet ettikçe aşıyorsunuz, unutuyorsunuz. İnşallah el birlik daha güzel şeyler yapma imkanı.
Diyoruz şimdi.
Elinize sağlık.
Sizin Medya nokta com İlkeli, tarafsız, objektif haber.